Yokuşuna gecenin bu saatinde giriş yapıyoruz. Gördüğümüz kadarıyla da bayağı bir çamur ve aha, kanal var.
Ya sen rica ederim ya. Toyota bu ya.
Tabii ya, Toyota abi.
İkide girdim hocam, o yüzden.
Ha, tabii abi, Toyo.
Yanlış anlama. Bir de basmıyorum, yolu bilmediğim için sakin sakin gidiyoruz yani.
Evet sen evet bas çok sakin, rica edeceğim, Toyota bu ya.
Rica ederim ya lütfen. Böyle hemen kaldık falan gibisinden modlara girmek falan hoş şeyler değil yani.
Heh, o. Yok lütfen öyle bir şey yapmayalım arkadaşlar.
Yalnız diğer arkadaşlarım burada fazla şansı yok. Cherokee'lerin hiç şansı yok.
Vallahi aynen öyle, Cherokee hiç gelmese iyi olur şey Pajero.
Vay Pajero geliyor be. Selçuk abi değil mi o?
Vallahi mi? Selçuk abi gelir ya, o gelir abi.
O gelmez mi ya? Bence bekleyelim şurada, onlar gelemeyecek.
Bence de, hatta söyleyelim de şeyi geri gitsin abi.
Evet.